Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Erzincan merkeze bağlı Buğdaylı köyü. Bu köy hem merkeze yakın hem de biraz lüks bir köy. Müstakil, çok da güzel bir alanı var. Biraz gezerken ben size bu Buğdaylı köyünü benimle beraber gezin. Zaten bir cadde üzerinde gideceğim. Karşımızda da Ergan Dağı. Erzincan'ın meşhur Ergan Dağı. Çok güzel bir hava var. Burası çocukların oyun parkı. Burası tamamen çiftçilik demeyelim artık ama burada bayağı çiftçilik üzerine bayağı şey yapmışlar, ilerlemişler. İnsanların hem alet edevat olarak çiftçiliğin son aletleri var. Ya tabii zengin bir köy olunca da bir de verimli, yer de çok güzel, konumu da çok güzel. Merkeze de çok yakın. Yani harika harika bir ortam. Tabii şu an Ocak ayının ortaları, buz gibi bir hava. Ama yine de olsun yani Erzincan'a göre Ocak ayının ortası, düşünün ki kar yok. Kar vardı, bir kere yağdı, çok da güzel yağdı. Ondan sonra eridi. Buğdaylı 4. sokak yazıyor. Yerde de karlar var işte, onlar da erimiş halleri. Oh. Emin olun hava zehir zehir. Uf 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 uf. Çok soğuk. Kendim burada Toki'lerde yaşıyorum. Ama tabii bu köye sürekli gezmeye geliyorum. Mesela bu yoldan biraz daha ileri gittiğin zaman şu gösterdiğim yolda sağ tarafta cami var. Kur'an kursu var. Ama tabii biz oraya gitmeyeceğiz şimdi. Çünkü biraz önce o taraftan gelmiştim. Son anda video çekmeye karar verdiğim için yukarıda da bizim dağlar var. Bu da meşhur kültivatör. Biz de tarlamızı karıştırma yaptığımız zaman bunu kullanmıştık. Ve bir de bir ayağını kırmıştık.
Köy güzel arkadaşlar. Köy güzel. Köy gerçekten güzel. Yani hepinize tavsiye ederim. O şehirlerden kaçın kaçın gelin. O şehirlerden kurtulun gelin. Ne işiniz var şehirlerde, o kalabalık alanlarda? İşte buradan giden bazı